HES kodumuzu veriyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Hadi Allah hayırlı işler versin. Hayırlı sabahlar olsun.
Çok şükür. Hazır.
Şöyle gösterin bakın da İstanbul görsün. HES kodumuz burada.
Hazırlıklıyız.
Hadi. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Maskemizi çıkarmıyoruz.
Tabii ki.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Evet. Sayın Valim. HES kodu.
Benim yok. Ben bir malzeme getirdim.
Malzeme derhal çık buradan.
Tamam, çıkıyorum.
Hadi bakalım.
C8A3 73 86 14.
Aferin. Bak.
Kağıda yazdım.
Kağıda yazdım. Kaldır şöyle kağıdı. Bak İstanbul. HES kodu. Gördünüz mü bak.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz böyle duyarlı vatandaşlarımızla devamlı iç içe olan ama burnunu, maskesini tam nizami örten pazarcı kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyoruz. Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii biliyorsunuz geçen hafta Esenler'de bir semt pazarını ziyaret etmiştik. Orada da açıkladık. Şimdi burada da aynı şekilde Bakırköy'de bunu söylememiz lazım ki gerçekten koronavirüs önlemlerinin olmazsa olmazı maskeyi, mesafeyi, temizlikle ilgili kuralların en hassas şekilde uygulanmasıyla ilgili vatandaşlarımızla hem konuşuyor hem sohbet ediyor, birbirimize öğütler veriyoruz. Gördüğüm manzara şu, pazarcılar odamızla birlikte yine belediye başkanlarımızın hepsiyle beraber ortak aldığımız bir kararın pazarlarımızda gerçekten hasbi olarak, samimi olarak uygulandığını görüyoruz. Nedir o? HES kodu. HES kodunu bütün arkadaşlarımız cep telefonlarından gösteriyor. Bazı arkadaşlarımız sehpaların yan tarafına, tezgahların yan tarafına bunu seri numaralarını yazdıklarını görüyoruz. Az önce hem kaymakamımız hem belediye başkanımızdan da ricamız oldu. Hem belediyemizin hem pazarcılar odamızın amblemiyle beraber HES kodunun QMatiğini güzelce oraya asmaları ile ilgili ricada bulunduk. Bütün pazarlarımıza da bunu, bütün tezgahlarımızda görülmesini istiyoruz. Aynı zamanda biliyorsunuz saat 16-17 sıralarında pazar yerlerinde arkadaşlar yoğunluk var. Bu yoğunluğu gidermek için oda başkanlarımızla beraber başlattığımız bir uygulama var. Sabahın erken saatleriyle saat 13'e kadar ki pazarın en seyrek, yani vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin en az bulunduğu vakitlerde daha fazla gelmelerini sağlamak için indirimler yapıyor arkadaşlarımız. Onun da gayet iyi niyetli uygulandığını gördük. Daha da kapsamlı olması gerektiğiyle ilgili öğütlerimizi de verdik. Oda başkanlarımızdan tekrar bu konuda hassasiyet göstermelerini istiyoruz. Bizim niyetimiz tüm İstanbul'umuz için şu: Koronavirüs önlemlerini biz kendi nefsimizde samimi olarak uygulamak zorundayız. Eğer İstanbul'umuzu, bütün hemşerilerimizi, tanıdığımız, tanımadığımız, yolda geçen, karşılaştığımız, selamlaştığımız insanları, dostları, eğer onların sağlığını önemsiyorsak çok basit bir kural. Bildiğimiz, ezberlediğimiz, kanıksadığımız, bizim söylemekten usandığımız demek istemiyorum ama gerçekten o noktaya getirdiğimiz bir şey var. Şu maskeyi kurallara uygun takalım. Mesafeye riayet edelim. Şu alınan yeni genelge kurallarına uyalım ki bundan sonra daha ileriye gidecek kısıtlama tedbirlerinin gelmesini eğer arzu etmiyorsak. Ey İstanbul, bunu başarabiliriz. Hep birlikte el ele diyor. Tekrar herkesin sabahının hayırlı, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum.